Bazen öyle mesajlar geliyor mesela. Abi burcunu söylemiyorsun bari doğum gününü söyle diyor. Burcumu ilk kez burada açıklıyorum o zaman. Herkes duysun. Ha, peruk ve memelerle çıkmıyorum sokağa. O yüzden de insanlar çok tanıyamıyor. Abi dedi yüzüne bir şey mi sürdün sen dedi. Asik dedim. <laughs> Ruj duruyor, allık duruyor falan. Avrupa yakasında oynamıştım. Hala onu görünce bu sen misin diye atıyor yani. Senaryoyu biraz okuyayım dedim. Bir yerde ben robotla sevişiyorum. <laughs> Hayır memnun da ederim. Gıcırtı da yapar ama. <laughs> Murat Bey ben az önce haritama baktım. Salı bizim için müsait değil. <laughs> Merkür izin vermiyor. O yüzden çarşamba olur mu? <laughs> Bir de içinde ama olan şeyleri kabul etmiyorum. Değil ama yanlış anladım. <laughs> Yani şöyle bir şey. Hiç siyasi videolar çekmeyi düşündün mü? Hadi bakalım. Sende bu yürek var mı? Yiyor mu? Seren Serengil gibi de yapmak istemiyorum. Ev kiraları çok uçmuyor. 250-300 bin lira. <laughs> Yaşım
Ne diyorsun ya?
Soyadımın şeyini veriyor muymuşum?
Yani benden duymuş olmayın ama. Allah belamı versin ki ben şu an duydum bunu. Hele kamera koyup böyle monitörler, ışıklar çekeni hiç sevmem. Ben niye buradayım onu bile bilmiyorum. Ahlaksızlık yapmayın, terbiyesizlik yapmayın. Adımız çıkmış 9'a inmiyor 8'e zaten.
Merhabalar, ben Mor Komedyen Murat Genç. Bugün İnci Sözlük'teyim. Sizlerin sorularınızı cevaplayacağım. Bakalım neler gelmiş.
Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Programımızın konsepti olan İnci Şer bölümüyle başlıyoruz. İnci bölümü sizin hakkınızda yazılmış en iyi yorum ya da soru.
Oo.
Şer bölümü de sizin hakkınızda yazılmış en kötü yorum ya da soru.
İnci'yi çok severim. <laughs> Ben şer konuşmayacağım. Hadi bakalım neler gelecek.
Hangisinden başlayalım?
Şerden başla. Zordan başlayalım, sonra yumuşatırız. Ben hazırım. Göğsümde yumuşatacağım hepsini. <laughs>
Tamam, küfür var ama.
O sıkıntı değil hiç.
<laughs> Sen kimsin be, ancak kendine güldürür amına koyayım.
<laughs> Güzel. Aslında yani biz yine bir bakıma kendimizi eğlendirmek için başlıyoruz bu işi. Kendimizi eğlendirdiğimiz için bu işi yapıyoruz. Adam haklı olabilir kendince. Herkes her şeye gülecek diye bir şey yok. Ben buna çok bozulmam açıkçası. Çünkü bunu Cem Yılmaz'a da söyledikleri için. Cem Yılmaz'a da söylenen şey bana da söyleniyorsa o zaman iyi yoldayız falan diyebiliriz yani. <laughs>
İnci ile devam ediyorum. İnci sorusu. Abi seni uzun zamandır takip ediyorum. Videolarında da kendimi görüyorum. İçeriklerin devamı lütfen gelsin. YouTube'u neden azalttın merak ediyorum.
Eyvallah. İçeriklerinde kendini bulması kötü bir şey. Çünkü ben Burçlar Tımarhanesi'ni çekiyorum. <laughs> Yani deli benim karakterlerim öyle <laughs> biridir. Yani içerikleri devam etmesi zaten ediyoruz. Yani özellikle sosyal Instagram'da çok fazla yoğun gidiyoruz ama YouTube'da birazcık hem algoritmasal hem de biraz kazanç noktasında çok iyi olmadığımız için orası biraz zorluyor bizi. Uzun videolar gerektiriyor. Bir de artık YouTube'un platformu da mizahtan biraz daha gerçek havaya döndü. İşte vloglar, insanlar falan. Vlog çok beceremiyorum ben. Hani hep komik olmaya çalışan insan orada hep böyle soytarı gibi görünmeye başlıyorsun bir noktadan sonra. O yüzden çok beceremiyorum ama şu an talk show'a başlayacağız. Talk show'a başlayınca biz de o talk show'da milyon performans sahnede çok değişik bir talk show düşünüyoruz. Böyle absürt meslekleri işte jinekolog, escort gibi. Ama bunların biz birazcık goy goyunu yapacağız onlarla beraber. Bazı canlandırmalar yapmayı falan düşünüyoruz.
Dijitalde olacak değil mi?
Dijitalde, YouTube'da işte.
Bakalım nasıl olacak diye. Güzel projelerimiz var.
Oyuncusunuz ama sizleri ekranda göremedik. Neden? Sosyal medyada takılı kaldınız. Daha mı kazançlı? Neden sosyal medya?
Evet, yani şöyle görememiş olması hani benim suçum değil. O kişinin ne izlediğiyle alakalı. Konulu filmler izliyorsa ara ara görür beni. <laughs> Ama yani biz genelde dizilerde başrol ya da yanındaki yan rolleri gördüğümüz için hani böyle biraz daha geride kalanları çok hatırlamayız ya da görüldü. Mesela en son ben Leyla ile Mecnun'da oynadım. 3-4 hafta önce yayınlandı. Mesela görmemiştir büyük bir ihtimal ya da görse de bu o dememiştir büyük bir ihtimal. Çünkü ben genelde mesela sokakta da çok bunu yaşıyorum. Benden daha az tanınmış aslında ya da benden daha az takipçisi olan biriyle bile gezerken onu daha çok tanıyabilirler. Çünkü ben tiplemeyle çıktığım için yani peruk ve memelerle çıkmıyorum sokağa. O yüzden de insanlar çok tanıyamıyor. Ekranda görünce de yok. Yoksa 14 tane oynadığım dizi var. Şu anda TRT için gelen bir başrol var. Bir sinema projesi. Ama orada da görse bu o mu filan. Mesela Avrupa Yakası'nda oynamıştım. Hala onu görünce bu sen misin diye atıyor. Yani bu sen misin diye. Yani çok belli benim ama hala kafasında onu oturtamıyor. Bu sen misin abi sana ne kadar benziyor diye atan var. O yüzden yoksa orası da benim asıl mesleğim ama benim asıl mesleğim oyunculuk derken ben tiyatro oyuncusuyum. Tiyatro ile ilgisi varsa, tiyatroya geliyorsa, gerçi 2 yıldır pandemiden beri yapmıyoruz ama başlayacağız geri. Bunu kıralım bu arada. Yani oyuncu deyince illa televizyon değil, oyuncu tiyatro olur. Artık sosyal medyada bir oyunculuk yeri. O yüzden para konusuna gelince evet. Yani daha çok kazandırıyor ve daha kolay kazandırıyor en azından.
Burcu neymiş bir sorsanıza, bir de neden mavi tik alamıyor?
Evet, bu bizim derdimiz ya. Instagram'la da bunu çok görüşüyoruz. Niye mavi tik alamadığımızla ilgili. Ya biz biraz şeye denk geldik galiba. İnsanlar şunu zannediyor. Çok takipçin varsa, çok izleniyorsa mavi tik alabilirsin. Yoksa Instagram'ın böyle bir şeyi yok. Algoritması yok. Senin ne kadar izlendiğinle ya da kaç takipçin olduğuyla ilgilenmiyor. 20 bin olan kişi de mavi tik alabiliyor. Bu birazcık daha ana medyada haber olmanla ilgili, haber yapılmasıyla ilgili ve biz bir dönem şöyle bir sıkıntı yaşadık. Ben haberlerim hep Murat Genç olarak çıktı ama sayfam Mor Komedyen. Bir dönem ben onun ben olduğuma inandırmakta çok zorlandım. Sonra haberler geçti, zaman geçti. Bir de artık Instagram Türkiye'ye zor veriyor. Bir ikincisi sizin mavi tikli olarak gördüğünüzün %50'si maalesef parayla satın alınmış mavi tikler. Yani hak ederek alınmış değil. Bu işi yapan insanlar var. Onlar 30 bin lira verirsen bunu satıyorlar. Alabiliyorsun. Ben de inatçı bir insan olduğum için böyle almak istemiyorum. Bu. Bir de ilk soru neydi?
Burcu neymiş?
<laughs> Şimdi burcumu hep soruyorlar. Niye açıklamıyorsun abi de. Şundan dolayı ben şu an hangi burcu söylersem söyleyeyim. Mesela akrebim desem ha akreplere kayırmandan belli oluyor. O bir süre sonra her videomda ya abi sen kendi burcunu kayırıyorsun oluyor. Halbuki hepsini ben aynı şeyde yapıyorum. Şimdi ben burcumu söylesem burada yine aynısı oluyor. O yüzden açıklamıyorum.
Tamam o zaman Instagram'da doğum günü de kutlamıyorsun.
Yok, kutlamıyorum.
<laughs>
Hangi ayda doğdun abi?
<laughs> Çok zekisin. <laughs> Bazen öyle mesajlar geliyor mesela. Abi burcunu söylemiyorsun bari doğum gününü söyle diyor. Bazı şeyler benim özelimde de kalmasını istiyorum insanlar ama bir gün gelir açıklarız artık. Burçları yapmayı bırakırsam o gün açıklarım diye düşünüyorum.
Ama az çok tahmin ediliyor yani.
Ney? Tahmin et. Tahmin et.
Hadi.
Çok neşelisin.
Evet.
Çok mutlusun.
Evet.
Takıntı gibi bir şeyin yok gibi geliyor bana.
Tanımıyorsun beni. Çok takıntılı bir adam.
Tamam.
Abi tam vaktinde geldim, fark etmedin mi?
Troll yap.
Astroloji videolarında kimyayı birleştiriyor musun?
İlk defa böyle bir soru geldi. Kim bu <laughs> ismi var mı bu arkadaşın? Yani çok yaratıcı bir soru, güzel.
Sen burcunu söylersen söyleriz abi.
Çok güzel bir soru yani. Ya o şeydir mutlaka. Mizah biraz matematik zekası gerektiren bir şey. Sayısal zekayla iş aslında yürüyor. Yani hep düşünüldüğünün aksine. Hani böyle sözel zeka değil, biraz da matematiği var çünkü mizahın. Ve sayısalcı olduğum için mutlaka onun bir etkisi vardır ama hani böyle çok da atomu parçalamıyorum yani şey yaparken. Ama tabii ki onun çok etkisi vardır.
Boğa burcunu 2023'te ne bekliyor? Nasıl soru ama?
<laughs> Boğa burcunu ateşli geceler bekliyor falan. Boğa burcu biraz böyle şehvetli bir burç. Zaten ambleminden de belli yani. Yani şey yaptı, temsil ettiği hayvan boğa. Yani bence boğa burcunu 2023'te değil, her yılda aynı ateşlilik, aynı yakıcılık bekliyordur. Kız arkadaşı olanlara buradan yani güzel bir haber verebilirim. Olmayanlar da elleriyle hayata devam edebilirler herhalde. <laughs>
Murat Genç, söyle bakalım kaç yaşındasın? Soyadının hakkını veriyor musun?
Yaşım
Ne diyorsun ya?
yani. Soyadımın şeyini veriyor muymuşum? Tamam, veriyor muymuşum?
Oha ya.
Abi normalde vermiyor ama veriyor yani. Abi burcunu çok merak ediyoruz. Burcun ne?
Burcumu ilk kez burada açıklıyorum o zaman. Herkes duysun. <laughs> Hani eskiden Türk filmlerinin sonu öyle bitirilirdi ya böyle. <laughs> Hani devamı oldu çok belli gibi.
2023 Koç burcu için mükemmel geçecekmiş, doğru mu?
Ben bu tip şeyler çok garipsiyorum yani. 2023'te sevgilisini arayacak binlerce koç burcu vardır. Astrolojiye ben çok daha mizah gözüyle bakıyorum. Yani ben şunu söylemek isterdim. Koç burçları 2023'te milyarder olacaklar falan demek isterdim ama hangi koç burcu abi? Ali Koç tamam olacaktı mutlaka da yani. Orada birazcık şeyim ama inşallah herkes için iyi geçer 2023. Yani bilmiyorum. Ben o tip şeyleri birazcık tuhaf görüyorum. Bazen hatta insanlar yadırgıyorlar. Yani astrolojiyle ilgili komedi videoları çekiyorum ama insanlar beni astrolog zannediyor bir yandan da. Hayır abi, ben birazcık da kafa buluyorum yani insanların dünyasıyla, hayatıyla. Mizah biraz öyle bir şey ya. Yani birazcık dalga geçmek işin şey tarafıyla. Ben insanların karakteri olarak burçların etkilediğine inanıyorum. Yani sen aslan burcusun. Evet bu senin özel ama yani yıllar işte Venüs, Jüpiter bilmem ne yani dönüyor ve bu yıl Koç burcu çok iyi geçecek falan. Yani ben mesela Koç burcuyum, bu yıl iyi geçti. Bir daha iyi geçmesi için kaç yıl beklemem gerekiyor yani? <laughs> Böyle bir şey nasıl bir şey olabilir? Yani intihar ederim abi 2023'ün sonunda ben o zaman öyle olsa. Ama öyle değil bence. Herkesin hayatını iyi yapma şansı kendini elinde. Biraz da şey gibi görüyorum ben bunu. Yani hayatı iyi gitmeyen insanların avutulmak için bir malzeme gibi görüyorum. Bunu hoşuma gitmiyor çok fazla abi. Yani senin elinde kardeş hayatının iyi geçmesi. 2023 değil 2053 gelse sen yattığın yerden iyi geçmeyecek hayat.
Kız istemeye gidiyorsunuz diyelim.
Hı hı.
Mesleğiniz ne dediklerinde ne diyeceksiniz? Sosyal medya fenomenlerine kız veriyor mu abi?
<laughs> Oğlum bana pezevenk muamelesi yapmayın yani. Mesleğiniz nedir abi, karı kız da diyoruz yani, <laughs> öyle bir şey yok. Sosyal medya fenomeni değilim ben birincisi. Yani bugüne kadar 1500 kere sahneye çıkmışım. 20'den fazla kendi yazdığım tiyatro oyunum var. Kendi tiyatrom var. 14 tane oynadığım dizi var. Bir tane başrolünü paylaştığım sinema filmi var. Buna rağmen gidip orada ben sosyal medya fenomeniyim dersen vermesinler zaten. Ama yani bu devirde hani sosyal medya fenomeniyim demem ama Instagram'dan kazandığım aylık parayı söylerim, verirler zaten kızı. <laughs> Şöyle bir şeye dönmesin yani. Hani ne iş yaptığınızı nasıl söylüyorsanız eğer bu, evet söyleyemiyoruz. Yani sosyal medya fenomeni çok itici geliyor böyle, çok beni de itiyor. Yani bir yerde sosyal medya fenomeniyim demem zaten ben. Bazen sorduklarını ne söyleyeceğimi şaşırıyorum. Yani oyuncuyum desem hemen hangi filmde hangi dizide diyor. Tiyatro deyince aç mısın abi falan diyor. Sosyal medya fenomeni olduğunu söyleyemiyorsun. Çünkü onun bir meslek gibi görülmüyor. Fenomen değilim zaten ben. Fenomen çok ayrı bir şey. Fenomen bir şeye çığır açan, yol açan insandır yani. Ama ben mizahımı yapıyorum orada, oyunculuğumu yapıyorum. İçerik üreticisiyim diyebilirim. <laughs> Ne tür içerikler diye sorabilirler. Yani karşı taraf kızı verirken. Konulu derim. Şey yaparız ama çok şey değil. Yani çok benim takıldığım bir konu değil bu.
Abi hangi takımlısın? Bu sezon kim şampiyon olur? Baksana bir haritaya.
Abi ben Beşiktaşlıyım. Haritaya bakmaya gerek yok. Bu sene Beşiktaş'ın şampiyon olamayacağı kesin. Yani kesin gibi en azından ben öyle düşünüyorum. Futbolu seviyorum bu arada. Çok seviyorum. Uzun zamanda oynadım ben. Sanki bu sene Fenerbahçe ile Galatasaray arasında gidecekmiş gibi duruyor. Galatasaray çok iyi son dönemde. Ama çok gösterişli. Ben hani çok gösterişliler çok uzun sürmüyor ama Fenerbahçe daha sanki stabil gidiyor. Yani ben oyumu kullanacak olsam Galatasaray derim ya. <laughs> Oğlum Fener'e hiç belli olmuyor. Son hafta gelip veriyor şampiyonlukları. O hiç güvenemiyorum o konuda ya. Yani sona kadar 10 puan, yani son haftaya 10 puan farkla girse bile kaybedebilir gibi geliyor Fenerbahçe'nin. Öyle bir şeyi var. Ama inşallah onlar da mutlu olur. Biraz da onlar gülsün.
Abi onu bunu boş verdi. Ekonomi hakkında bir şeyler söyle. 2023'te bizi ne bekliyor?
Arkadaşlar bununla ilgili hani bir şey söylemeye de gerek yok aslında. Yani siyasetten bağımsız bir şey söyleyelim. Yani çok iyi de olmadığı kesin. Yani her şeyin fiyatları çok inanılmaz uçuk ve yüksek fahiş fiyat olduğu görülüyor. Yani o yüzden ben hani çok iyiye gitmiyor ama hani hep de şunu diyoruz ya. Bugün mesela dün ben bir şey paylaşmıştım. Araba yıkama 250 TL olmuş diye.
Evet öyle.
Bir şey yazmış ya. Bunlar iyi günlerimiz. Yani oğlum ne yaşasak iyi günlerimiz oluyor. Bu nasıl bir şey? Yani gökten götümüze göktaşı girse bu iyi günleriniz gibi bir şey olacak yani. Daha ne girebilir bize falan. Ama yani inşallah bunlar iyi günlerimiz değildir yani. Yani daha iyiye gider inşallah bu iş ama yani bilmiyorum. Yani kira zam da yaklaşıyor benim. <laughs> Bir an önce iyiye gitse iyi olacak yani.
Ev sahibine buradan.
Ev sahibine buradan sevgiler, saygılar göndermiyorum. <laughs> Hani parasını verir otururum ama yani yine de iyi değil ya. Yani mesela taşınmak istiyoruz, taşınamıyoruz. Yani çok zor bir şey. Bugün bir taşınmak, yani Seren Serengil gibi de yapmak istemiyorum. Yani ev kiraları çok uçmuyor. 250-300 bin lira. <laughs> Bugün İstanbul'da 250 binin altında ev yok. <laughs>
Aylık gelirin ne kadar?
Şey gibi söyleyeyim. Neydi o ya? 30 bin lira diye mahkemede söyleyen.
ECZ'ye bak.
<laughs> Hakim gülmüş müdür acaba? Yani şöyle bir şey. Bizim sabit bir gelirimiz yok. Yani insanlar bunu anlamıyor. Tiyatroda da öyleydi, oyunculukta da öyle. Mesela bir dizi oyuncusuna diyorsun ki abi bölüm başı 30 bin lira alıyormuşsun. Ama şöyle bir şey var. Dizi bittiği anda adam 2 yıl boşta durabilir. Mesela o boşta durduğunu hiç kimse düşünmez. Yani mesela ben bu ay 30 bin lira para kazanıyorsam önümüzdeki ayın ne kazanacağımla ilgili hiçbir bilgim yok. Sıfır. Konserde verenler de aynı şekilde. Hani bazen şu oluyor, gelip işte abi siz işte şu kadar para kazanıyorsunuz bilmem ne filan. Evet ama önümüzdeki ay yok. Bir hayat garantin yok. Yani şöyle düşünsene, sosyal medya bitse, kapansa, interneti kapatsalar sıfır olabilirsin kazanç olarak. O yüzden bizim öyle bir standartımız yok. Yani çok samimi söylüyorum, benim ayda 3 bin lira kazandığım ay da oldu. Çok kötü bir şekilde. Ayda 60 bin lira kazandığım ay da oldu. Yani bunda ben aylık kazancım şu kadar diyemem.
Abi içeriklerini kendin mi hazırlıyorsun, ekibin var mı?
İçeriklerimi kendim, yani şöyle çekim ve kurgu için tabii ki var ama içerikler olarak için mutfak tarafı %90 ben.
Video çekerken yaşadığın en değişik olay ne abi?
Şimdi kadın kılığında çekiyorum. Bu zaten bana bazen çoğu zaman aynaya baktığımda ne yapıyorsun lan sen geri zekalı dedirttiriyor. Hani bir an mesela böyle çekim yaparken kafamda peruk ve aynada kendime ruj sürerken buluyorum ve bakıp yabancılaşıyorum kendimle. Hani garip geliyor, tamam mı o bana hal? Bir gün Akrep Burcu'nu, hatta ben onun videosunu çektim sonra. Bir gün benim Şişli'de burada stüdyom vardı. Orada çekim yaparken kapı çaldı. Ben de hiç gayri, yani Akrep Burcu da peruklu ve göğüslü, böyle iri göğüslü ve etek metek elbise. Ve sakalım var, rujum var. Gayri ihtiyarı böyle hiç unuttum ve gittim kapıyı açtım. Kargocu <laughs> Murat Genç dedi. Evet dedim. Adam bir baktı böyle uzattı. Yani adam korktu resmen yani garip bir şekilde. Ve o an böyle kendime geldim, bir durumuma baktım, böyle bir şey yaptım. Çok şey olmuş. Bir de gece çekim yapıyordum eskiden ben. Bir de arkada benim Bomonti'nin orada bir köfteci var. Her gece giderim öyle 1-2 gibi.
Evet, sağda.
Evet. Oraya giderdim. Ben de şey yapmışım. Yani çekimi yapmışım. Saç peruğumu böyle boşa çıkarmışım ama makyajı silmemişim. Allıklar, ruj falan böyle. <laughs> Şimdi abi gece yarısı saat 2-3 taksiciler dolu orada, böyle garip tipli insanlar. <laughs> Ben de gittim. <laughs> Merhaba abi dedim, bana bir yarım köfte. Adam da beni tanıyor, çok sevdiğim bir abiydi. Böyle baktı suratıma. Böyle suratıma bakınca ben ne olduğunu da anlamadım. Çevreme baktım, böyle hala anlamıyorum falan. Abi dedi, yüzüne bir şey mi sürdün sen dedi. Asik dedim. <laughs> Ruj duruyor, allık duruyor falan.
Seni dizilerde görebilecek miyiz?
Ya bunu hep söylüyorum ya, bazen çok geliyor. Abi tam güldür güldürün adamısın, neden güldür güldür seni almıyorlar. Ya bu öyle bir şey değil. Haftada benim 3-4 tane audition geliyor, dizilerle ilgili teklif geliyor ama bazen o bana uymuyor. Oğlum geçenlerde bana bir tane dijital platform için film geldi mesela. Proje güzel, parası güzel, her şey güzel. Biraz Metaverse ile ilgili, yani o alemle ilgili, direkt Metaverse demeyelim ama sanal alem, öbür alemle ilgili. Öbür alem de çok garip oldu ama. Oğlum kabul edecektim. Senaryoyu biraz okuyayım dedim. Bir yerde ben robotla sevişiyorum. <laughs> Hayır, memnun da ederim. Gıcırtı da yapar ama Bazen zannediyor ki sana hiç teklif gelmiyor falan. Geliyor tabii ki de. Yani ama bazen projeyi beğenmiyorsunuz. Bazen maddiyatta anlaşamıyorsunuz. Şimdi ister istemez gelen projelerde bizim bir de sosyal medya tarafımız var. Yani bir fiyatımız daha da artıyor. Bu da bazen yapımcılara uymuyor. Bazen de proje bize uymuyor. Bazen yani gerçekten hiç çıkarabileceğim bir karakter olmuyor. Bazen beceremiyorsun o karakteri. Olmuyor o iş. Yani şey değil.
Ya şu soruyu sorar mısın? Kadın rolüne girerken hiç utanmıyor mu ya da ailesi?
Bunu aileme sormaları lazım. Ailem utanıyor mu diye. Niye kadın kılığına girmekten niye utanayım? Kadın yani yok yani kafada böyle bir şeyler olabilir. Bizim cinsiyetçi bir yaklaşım var toplumda bu konuda. Ben kadın kılığına giriyorum. Kadın olmuyorum. Yani hani peruk takıyorum, kıyafet giyiyorum, kesip bırakmıyorum bir yerlerimi. Yani o bende hep ben yani içeride erkek var. Biz oyuncu olarak bir şey ben mesela şu olabilir mi yani köpek taklidi yaparken utanmak diye bir şey olabilir mi mesela? Ama ben köpek değilim. Yani kadın kılığına girdiğinde de kadın bundan utanılacak bir şey yok. Benim mesleğim, işim oyunculuk. Hiç şey değil yani gelen rol. Mesela televizyonda da bana gelen rollerde ben biraz ahlaki değerlerine bakarım. Ama kadın mı erkek mi diye bakma yani Kemal Sunal Şabaniye'yi oynarken utanmış mıdır bilmiyorum. Ya da Levent Kırca kadın kılığında oynarken utanmış mıdır bilmiyorum. Gene anlamadım.
Sen de parayı bulunca şımaranlardan mısın?
Bilmiyorum ya. Geçen bir şey okudum. Zenginler şerefsizdirle ilgili bir tez var ya, onunla ilgili. Bunu hani tırnak içinde söylüyorum. Hani böyle şeysizdir. Acısızdır anlamında şerefsizdir ama söylüyorum. Onunla ilgili yapılan tez şey çıkarmış. Yani insanların şerefsiz olduğu için zengin olmadıkları, zengin olduktan sonra şerefsiz oldukları ile ilgili bir deneyler yapmışlar. İnsanlara böyle çok fazla insanlara, parayla uğraşan insanlara falan ama bilmiyorum, belki de şımarmış olabilirim. Ya bu da çok doğal bir şey bence. Yani biz insanların şımarmasını hep böyle olumsuz bakıyoruz. Yani çocuk şımardığı zaman olumsuz, sevgilini şımarttığın zaman olumsuz. Birini şımartmayı olumsuz buluyoruz ama yani şımarmak aslında o adamın o halinin tadını çıkarması biraz da. Ama
İnsanlar da çekemediğinden kaynaklı bu şey.
olabilir. Yani götün kalktı mı diyorsan götün kalkmadı. O ayrı bir şey. Ama şımardım mı diyorsan evet kendimi şımartıyorum. Eskiden alamadığım şeyleri alıyorsam eğer kendimi şımartmaksa evet. Yani bu böyledir.
Hiç astrologlardan teklif aldığın oldu mu reklam ve benzeri için? Ya da iletişime geçen bir de astrolojiye bakış açın ne?
Hı hı.
Sırf izlenmek için mi çekiyorsun bu videoları?
Son sorudan başlayayım. Evet. İzlenmek amacımız bu zaten. Bir başa döneyim. Astrologlar tabii çok yazıyorlar reklam konusunda. Ben çok fazla set koyuyorum. Kendi alanımla ilgili reklam yapmayı çok istemiyorum. Öyle bir şeyde. Çünkü birincisi kendi alanımda çok insan var. Bir kitleyi reklam yapmak güzel bir şey değil. Yani bu astrolog ve onun sevenleri var ama başka astrolog ve onun sevenleri de vardır mutlaka. O yüzden doğru bulmuyorum çok fazla ama yaptığım dönemde şöyle bir şey yaşadım. Çok bana çok tuhaf gelmişti. Mesela astrolog bir hanımefendi vardı. Reklam için aradı. Salı günü buluşup konuşalım dedi. Sonra kapattı. Sonra yarım saat sonra aradı, dedi ki Murat Bey ben az önce haritama baktım. Salı bizim için müsait değil. <laughs> <laughs> Merkür izin vermiyor. O yüzden çarşamba olur mu? <laughs> Dedim çarşamba da annem izin vermiyor benim yani. <laughs> Astrolojiyi bu kadar umursayanlara saygı duymakla beraber ben inanmıyorum onun böyle şeylere. Kuantumdur, astrolojidir, enerjidir. Ben çok realist bir insanım. Çok. Ben o olmalı. Masa var mı? Var. Yani bu masayı tutunca anlarım. Bana birisi masa var şurada demesin. Ben gidip göreceğim ve tutacağım onu. Olduğunu bilmem lazım. Bir de içinde ama olan şeyleri kabul etmiyorum. Değil ama yanlış anladım. <laughs> Yani şöyle bir şey. Yani kuantumda bazen deniyor ya. Senin bilinçaltını temizleyeceğim. Temizleyemedim ama sen inanmıyordun, ondan olmadı. Bu oldu mu olmuyor yani, anladın mı? Yani şu oluyor mesela, karaciğer ameliyatı olacak. Doktor ameliyata giriyor. Kanseri alıyor, çıkıyor. Doktor bey iyileşti mi? İyileşemediniz çünkü sen inanmadın. <laughs> Böyle bir şey olabiliyor mu yani? Böyle bir şey olmuyor. O yüzden ben o şeylere inanmıyorum. Ama bunun şey tarafına inanıyorum sadece. Kuantumdur, astrolojidir ya da bu tip şeylerin tamamı insanın motivasyonunu arttırmak için çok güzel bir şey. Hayata bakış açısı olarak. Yani ben seninle tanışırken burcun ne? Senle tanışırken senin burcunun hiç beni ilgilendirmiyor. Ben bazı insanlar öyle var. Koç burcu seninle olmaz. Sen çok sinir. Ben hiç ona girmem. En son seninle anlaşamadığım zaman bir sebep bulmak için bunu söyleyebilirim sadece. Derim ki adam hani Koç burcu özelliği çok taşıyordu, ondan anlaşamadık. Başta bu olmaz. İnsanlar öyle ama. Murat Bey ben sevgili arıyorum, aslanlar olur mu? Sana olmaz. Bu zekayla olmaz. <laughs> Bu zekaya hiçbir erkek olmaz. Yani öyle düşünmeyeceksin. En son belki en son %1'lik ihtimal bittiği zaman ona bakın. Yani adamın işini sormuyorsun, genel kültürünü sormuyorsun, mesleğini sormuyorsun, bana hiçbir şey söylemiyorsun. Aslan olur mu?
Abi siyasi görüşün nedir? Hiç siyasi komedi videoları çekmeyi düşündün mü? Gerçi sende o yürek var mı?
<laughs> Adam demiş ki <laughs> çok güzel. Abi sen de <laughs> sen siyasi görüşünüz nedir? Hiç siyasi videolar çekmeyi düşündün mü? Hadi bakalım. Sende bu yürek var mı? Yiyor mu? <laughs> Adam gitgide yükselmiş. Ben apolitik bir insanım. Hiçbir siyasi partiyi zerre sevmiyorum. Ne solcuyu ne sağ. Siyasi olarak söylüyorum bunu. Siyasetçilerin hiçbirinden hoşlanmıyorum. Rahatsız oluyorum. Ben siyasi kimlikleri sevmiyorum insanların. Anladın mı? Biden diye bir adamın çıkıp bir adamın çıkıp dünya ile ilgili kararlar vermesi, bana sormadılar bunu. Bana sormuyorlar bunu yani. Kararlar. Ben seni seçtim, benim üstüme yumruklarla şey yapasın diye değil ki yani. Ben seni seçtim, apartman yöneticisini seçtim ben apartmanın işleri görülsün diye. Bana artistlik taslasın diye değil. Anladın mı? Ben o insanları seçerken benim siyasete bakışım buydu yani. Bu insanlar bizim çalışanlarımız, benim bakışım. Belediye başkanı da öyle. Belediye Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'na çıkan karar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Beni çok rahatsız etti. Kararın kendisi değil, karardan sonra alınan tavırlar beni çok rahatsız etti. Çünkü ben kahraman aramıyorum abi yani. Beni insanlar Kendilerine kahraman yaratmaya çalışıyorlar sürekli. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan kahraman olarak çıkarıldı, devam ediyor. Şimdi aynı şeyi Ekrem Başkan'a yapmaya şey yapıyorlar. Kendisi de o havaya girdi mi bilmiyorum ama ben rahatsız oluyorum bu tip şeylerden. Kahraman istemiyorum ben. Yönetici istiyorum. Yöneticiler sade olsun abi. Geçen bir şey vardı, izliyorum. Norveç'te o 20-22 yaşında gençlere başbakanı soruyor, tanımıyor, bilmiyor. Bu cahillikten değil. Görmüyor çünkü. Adam işini yapıyor. Sadece işini yapıyor. Bitiyor. Onun işi o çünkü. Anladın mı? Pirelli'nin genel müdürünü biliyor musun kim? Bilmiyorsun. O kadar bitti. Ama işini yapıyor mu adamlar iyi? Bitti. Bu kadar olması lazım. Biz sürekli bir kahramanlar, sürekli bir şeyler. Bir ikincisi mağdur edebiyatıyla ben istemiyorum. Niye mağdur edebiyatıyla insanlar ülkenin başına geliyor, ülkeyi seçime giriyor? Ben niye mağdur edebiyatı yapan adama ya da mağdur edebiyatı düşünülen insana şey yapıyorum ya? O zaman ölmüşlere verelim. Muhsin Yazıcıoğlu'na verelim. Ruhuna verelim oyu o zaman. En mağduru o zaman ya. Öyle düşünelim. Ya da ne bileyim sürüm sürüm sürünen birini bulalım halktan. Diyelim ki bu <laughs> en mağduru bu işte. Buna ver. Böyle bir şey olabilir mi? Ben buna çok rahatsızım. Hoşuma gitmedi. Gerçekten icraatlarıyla yine Ekrem Başkan'a verilecekse o yine versinler. Ama icraatlarından dolayı, mağduriyetinden dolayı yani bu bir alışkanlık olacak gibi geliyor bana çünkü. Çünkü bu birçok ülkede kullanılan bir yöntem. Yani önce bir insanları mağdur edip sonra onları halk kahraman haline getirmek. Bu gerek yok böyle şeylere. Evet, her şeye açık yürekle cevap vermeye çalıştım. Sürçülisan et, bizde öyle denir. Sürçülisan ettiysek affola. Tüm soru soran, soru yollayan arkadaşlarına çok teşekkür ederim.